Arkadaşlar bugün gececilere harika bir soru yazdım ve harika bir yorum yapacağım. Arkadaşlar acaba gececiler kimler? Lütfen yorumlar köşesine yorumlarınızı bırakın. Sınava az kaldı biliyorum, heyecanlısınız ama ben de güzel bir soru yazdım. Arkadaşlar bakın integralle limiti harmanladım. Çünkü kitaplarda çok yok. Arkadaşlar biraz da farklı olsun diye bayağı bir düşündüm bu soruyla alakalı. Sizler acaba nasıl yaparsınız? Lütfen önce videoyu izlemeden önce kendiniz uğraşın. Soruyla alakalı yorumlarınızı bırakın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru. Hemen başlıyorum. Bakın M N eleman reel sayı birden yirmi yediye kadar logaritma üç tabanda x dx ve M N m üzeri x dx seksen bir olduğuna göre arkadaşlar bakın burada bir ifade var. Limitin değerini istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın limiti çözebilmeniz için öncelikle ne yaptım? Yukarıya bir integral koydum. ÖSYM de böyle şeyler yapabilir. Arkadaşlar öncelikle affola, belki kızacaksınız hocam nasıl bir soru yazdınız. Ama arkadaşlar farklı bir soru olsun istedim. Şimdi burada yukarıdaki integrale bakıyorsunuz. Hocam logaritma üç tabanda x var ama o müfredat dışı diyorsunuz. Evet arkadaşlar logaritmanın integrali yok. Müfredat dışı yani kaldırıldı. Ama arkadaşlar ben size kurnaz olun diyorum. Bir detay yakalayın diyorum. Bakın eğer ÖSYM böyle bir şey yaparsa ÖSYM de evet müfredat dışı olduğunu biliyor. Yani size logaritma üç tabanda x integralini alın demiyor. Ne yapacaksınız? Ben her zaman ne diyorum arkadaşlar sorularımda? Grafik, grafik, grafik. Bakın şimdi hemen sorunun güzelliğini göreceksiniz. birden yirmi yediye kadar logaritma üç tabanda x dx. Arkadaşlar ben burada hadi diğer tarafı da yazalım. N'den M'ye kadar ama arkadaşlar bakın ekranım çok küçük. O yüzden sileceğim. Sizler çok iyi dikkat edin. Ekran görüntüsü zaten alabiliyorsunuz. Şimdi bakın ben buraya fx diyeceğim. Şimdi fx'imiz neye eşit? Logaritma üç tabanda x'e eşit. Arkadaşlar ben logaritma üç tabanda x'in grafiğini çizeceğim. Bakın grafiğini çizince zaten siz diyeceksiniz ki hocam evet çok kurnazsınız. Arkadaşlar sizler daha kurnaz olmanız lazım. Bakın hangi aralıkta çizeceğim? bir ve yirmi yedi aralığında çizeceğim. Yani ben burada x var ya arkadaşlar. Burada x'e bir vereceğim. X'e bir verirsem y'miz ne olur? sıfır. Yani bire sıfır noktası burası. Sonra geleceğim x'e yirmi yedi vereceğim. Şu yukarıdakine bakın. X'e yirmi yedi vereceğim. X'e yirmi yedi verince arkadaşlar şuraya yirmi yedi yazdığınızı düşün. Y kaç çıkar? üç. Yani şuranın yirmi yedi olduğunu düşünün. Tabi oranlara çok aldanmayın arkadaşlar. Benim ekranım küçük dedim üç. Şimdi demek ki benim logaritma üç tabanda x grafiğim şöyle bir grafik arkadaşlar, biliyorsunuz artan bir grafik. Niye artan? Çünkü arkadaşlar taban birden büyük. Yani logaritma üç tabanda x grafiği, yani bu fx. Şimdi adam bana nereyi soruyor? Bakın bir ile yirmi yedi arasını. He, Burası alan. Değil mi arkadaşlar? Şimdi uyandınız. birden yirmi yediye kadar alanmış sol taraf. Şimdi önemli olan yer neresi biliyor musunuz? Şurası. N'den M'ye kadar M üzeri x dx seksen bir. Şimdi arkadaşlar düşünün, iki tane integral var. Arkadaşlar birazdan ekranı sileceğim. Şimdi bakın birden yirmi yediye kadar logaritma üç tabanda x dx var. Diyelim ki şurası A alanı olsun. Şunun A olduğunu artık biliyorsunuz. Arkadaşlar bir de elimde N'den M'ye kadar M üzeri x dx seksen bir var. Şimdi arkadaşlar bu ikisi bir şeyi topluyoruz. Demek ki alanları toplayacağız, seksen bir olacak. Bakın şurada bir kurnaz olsanız da arkadaşlar bu dikdörtgenin alanına bir baksanıza. Ne bu dikdörtgen alanı? yirmi yedi ile üçü çarpın seksen bir. He hocam demek ki şurada bir B alanı var. Şu alana konsantre olun. Demek ki şurası da B alanı. E orası nasıl oluyor arkadaşlar? Bakın ben eğer sınırları y üzerinden alırsam, yani sıfır ile üç alırsam ne oluyordu? Fonksiyonun tersini almam lazımdı. Yani ben bakın fx'imiz neydi arkadaşlar? Logaritma üç tabanda x'ti ya. Ben bunun tersini aldığımda üç üzeri x fonksiyonu gelmiyor mu? Allah, işte şurası demek ki arkadaşlar üç üzeri x olacak. M'miz üç olacak. Bakın M'miz üç olacak. Bu da üç işte gördüğünüz gibi. E N'miz neresi olacak? sıfır olacak otomatikman. Demek ki arkadaşlar bakın harika bir soru oldu. Demek ki benim sorum şöyleymiş. birden yirmi yediye kadar logaritma üç tabanda x dx artı sıfırdan üçe kadar üç üzeri x dx. Arkadaşlar görün seksen bir oluyor. Bakın şimdi şurası zaten görüyorsunuz arkadaşlar A alanıydı. E şurası da B alanı oldu. Bakın B alanı. Siz zaten integrali biliyorsunuz. Arkadaşlar eğer sınırları y ekseni üzerinde alırsam şu f'in tersi oluyordu. Şu fonksiyon f'in tersi oluyordu. Ve o ikisinin toplamı da seksen bir gerçekten geliyor. Demek ki ben neyi buldum? M ile N'i buldum artık. Arkadaşlar şöyle iyi bakın. Sileceğim ekranı. Gerçekten yorumlamaya çalıştım. Güzel bir soru yazdım ama inanıyorum. Tabii sizlerin yorumlarından göreceğim. Şimdi siliyorum arkadaşlar. Artık M'yi üç, N'yi sıfır buldum ve size gösterdim. Arkadaşlar buraların hepsini siliyorum. Belki oradan hocam ne yaptınız diyorsunuz. Arkadaşlar siz ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Geriye de gidebiliyorsunuz. M'miz neymiş arkadaşlar? M'miz üç, N'miz sıfır. Şimdi gelelim limite. Sevgili gençlik, limit nereye gidiyormuş? X üçe gidiyormuş. üç x kare. E n'miz sıfırsa şurası gitti. sıfır. Eksi üç çarpı m'miz üçtü dokuz bölü Bakın x kare eksi üç x. Şimdi üçü yerine koyun. üçü yerine koyunca dokuz, yirmi yedi eksi yirmi yedi. Aşağısı ne oldu? dokuz eksi dokuz. sıfır bölü sıfır oldu mu? sıfır bölü sıfırda ne yapıyorduk? Ya L'Hopital ya da arkadaşlar çarpanlarına ayırıyorduk. Hadi burada çarpanlarına ayıralım isterseniz. Arkadaşlar şurayı bir üç parantezine alın. üç parantezine alınca ne oluyor? X kare eksi dokuz. Aşağıda x parantezine alın. X eksi üç. Hemen arkadaşlar üç çarpı x eksi üç, x artı üç diye yazıyorduk. Tabi siz diyorsunuz ki hocam ben L'Hopital'den bitirdim. Ne yapıyorsunuz? X çarpı x eksi üç. Arkadaşlar x eksi üçlere bay bay diyelim. Bu arada gececiler kimler? Onlar da yorumlar köşesine yazsın. Limit x üçe gidiyordu. üç çarpı x artı üç bölü x. Arkadaşlar üç koyun. Değil mi? X yerine üç koyduğumda artık şurası da gidiyor. Cevap ne çıktı arkadaşlar? altı çıktı. Değil mi? X eksi üçleri şuradan götürdüm arkadaşlar. X yerine üçü koydum. altı. üç çarpı altı bölü üç oldu. Evet, buradan da cevap altı çıktı. Arkadaşlar soruyla alakalı yorumlarınızı yazın. Gececilere selam olsun. Ç P N daha ne yapsın? Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.